Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kafirlere benzemekle ne kastedilir deniyor. Kafire benzemesi Müslümanın İslam'ın yüceliğini eritmesi demektir. Yani kafirin dini anlayışı İslam'ı eziyorsa, İslam'dan daha farklı bir şeyi İslam'ın içine karıştırıyorsa, Müslüman da bunu benimsiyor gibi oluyorsa yasak olan budur. Yoksa kafir ayakkabı giydi, biz de ayakkabı giyersek bundan bir sakınca oluşmaz. Kafirin gömleği bizim gömleğimize benzedi diye bir sorun yok. O Hristiyan böyle giyinir diye bir gömlek giyerse onu giymeyiz biz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.